Herkese selam. Aslında bugünkü konu için daha havalı bir giriş yapmak istiyordum. Hani böyle uzun yıllar süren içsel bir arayıştan sonra fark ettim ki falan diye. <laughs> Ama maalesef benim öyle Tibet'te 7 yıl geçirip kendini bulmuş bir halim olmadığı için laps diye girmeye karar verdim. Ben eskiden beri her yol ayrımına geldiğimde gitmem gereken yönü az çok kestirebiliyordum. Ama farklı kaygılarla başka yönlere gittim. Bazen insan gerçekten gitmesi gereken yönü görür ama o yöne gitmeye cesareti yoktur. Çünkü o yol misafir olduğun o tatlı konfor alanının dışına çıkmak demektir. Buna dümdüz korkaklık da <laughs> diyebiliriz ama insan kendine cesareti yoktur demeyi tercih ediyor. Yani anlayacağınız kendi hayatıma uzun bir süre misafir oldum. Dur dedim, yapılacakları bir öncelik sırasına koyayım. Ulan bu sefer de bir türlü sıra bana gelmedi. İşte sen de kendini sıranın sonuna atma diye ya da zaten oradaysan bile en azından yalnız olmadığını bil diye bu konuları konuşalım istiyorum. Ben Gökay. Hazırsan başlayalım. Çünkü ben hala tam hazır değilim. Bence herkes bir noktada ben kimim diye düşünmüştür. Düşünmediyse de düşünmeli. Çünkü bu küçücük soru bazen bütün hayatı parça pinçik edebiliyor. Baya baya hayattan zevk alamaz hale gelebiliyorsun. Tabii ki ben değil, <laughs> yakın bir arkadaşımın başına gelmiş, oradan biliyorum. Ayrıca kimse bu sorunun cevabını bize hazır vermiyor. Ne okulda öğretiyorlar ne iş yerinde. Ha diğer taraftan böyle bir sorunun cevabını başkasından beklemek de mantıklı değil. Bize öğretilmesi gereken şey böyle bir sorunun var olduğu ve ona dürüstçe nasıl cevap verebileceğimizdi. Evet, bugün biraz öz farkındalık konuşacağız. Ama merak etmeyin, öyle aforizmalarla ya da yapmacık önerilerle dolu bir içerik değil bu. Yani her sabah aynaya bakıp 3 kere kendimi seviyorum demelisin gibi harikulade öğretilerim yok maalesef. Baştan söyleyeyim. Burada mesele şu, ben kimim diye sorduğunda dürüst bir cevabın var mı? Kulağa basit geliyor değil mi? Ama maalesef değil. Jung'a atfedilen ve bu durumu çok iyi özetleyen bir söz var. İnsanlar kendi ruhlarıyla yüzleşmemek için ne kadar saçma olursa olsun her şeyi yaparlar. Bana çok tanıdık geliyor bu söz. Gerçekten öyle değil mi? Çünkü kendinle yüzleşmek, kendine gerçekten dürüst olabilmek çok zor değil mi? İşte öz farkındalık tam burada devreye giriyor. Duygularının, düşüncelerinin ve davranışlarının farkında olmak. Yani bazen ben ne hissediyorum, niçin böyle davranıyorum diye sormak. Ama bu aynaya bakmak gibi değil ha. Kendini dışarıdan izlemek gibi düşün. Hani derler ya, bakmak var, görmek var. Ha işte bu o görmek kısmı.
Bu konu neredeyse tarih boyunca insanlığın hep gündeminde olmuş. O yüzden şimdi biraz geriye gidelim. 2500 yıl geriye Antik Yunan'a. Delphi Tapınağı'na gittiğini düşün, kafayı bir kaldırdın o meşhur söz. Kendini bil. Biz olsak orada büyük ihtimalle selfie çeker altına da havalı bir cümle yazıp laps diye Instagram'a ateşlerdik değil mi? Tabii ki Sokrates öyle yapmamış. Bu sözü o kadar ciddiye almış ki felsefesinin temeli yapmış. Ve demiş ki kendini tanımayan yaşamaya değmez bir hayat sürer. Yani kim olduğunu bilmeden neyi neden yaptığını bilemezsin baba. Aslında bu fikir bize de yabancı değil. Mevlana da diyor ya, dün zekiydim, dünyayı değiştirmek istiyordum. Bugün bilgeyim, kendimi değiştiriyorum. Yani aslına bakarsan mevzu hep aynı. Dünyayı tamir etmeye çalışmadan önce bir kendine bak. Kendi yazılımını güncelle. Sonra istersen sistemi yine suçlarsın. Peki sonra insanlık bu sorunun peşini hiç bırakmamış. Ama ilginç olan şu ki bilim camiası ancak son 50 yılda konuya çok daha yoğunlaşmış. Yani merak etme, biz de çok geç kalmış sayılmayız. Sadece ilk 2500 yılı <laughs> kaçırdık o kadar. O yüzden biz şimdi yakın geçmişe bakalım. Orada da durum şöyle. 1972 yılında iki psikolog Duval ve Wicklund demişler ki insan kendine dışarıdan bakabilirse davranışlarını daha iyi düzenler. Yani hayatında bir şeyleri değiştirmek istiyorsan kendine biraz dışarıdan bakmalısın. Bana epey mantıklı geldi. <laughs> Yoksa öyle değil mi? Özellikle sosyal medyada öz farkındalık denince böyle hep pozitif, aydınlanmış bir tablo çıkıyor karşımıza. Peki kendimize dışarıdan bakmak gerçekten her zaman iyi bir şey mi? Çoğu zaman önemli olsa da bu hikayenin de bir karanlık yüzü var. Çünkü bazen kendine dışarıdan bakmak, görmek istemediğin şeyleri de izlemek zorunda kalmak demek. Kendinle gerçekten yüzleştiğinde sadece güçlü yanlarını görmüyorsun. Korkularını, pişmanlıklarını ve başarısızlıklarını da görüyorsun. Yani umarım öyledir. <laughs> Yoksa zaten sorun sende değil bizdedir. Evet, zayıf yönlerimizi görmek tabii ki keyifli bir deneyim değil. Ama onlarla yüzleşmeyince de kendini geliştiremiyorsun. Tabii her şeyde olduğu gibi bunun da dozu önemli. Çünkü bazı araştırmacılar sürekli kendi içine bakmanın, yani günümüz moda tabiriyle overthinking denen o berbat durumun endişe ve depresyonu tetikleyebileceğini söylüyor. Hani bir şeyi tamir etmeye çalışırken biraz fazla kurcalarsın ve elinde kalır ya, komple bozulur. İşte bu yüzden kendimizle yüzleşirken de bazen yeter artık demek gerekiyor. Peki o zaman bu işin sınırı nerede? Buradaki kritik ayrım nerede biliyor musun? Kendini yargılamadan gözlemlemekle cezalandırmak arasında bir yerde. Sinirlendiğin bir anı düşün mesela. Burada sağlıklı olan şu an sinirliyim çünkü bu durum beklentilerimi karşılamadı. Bu gayet insani bir durum diye yaklaşmakmış. <laughs> Doğru bildim, biz bu konuda genel olarak maalesef sağlıklı değiliz. Yorucu ve yıpratıcı olan yaklaşımsa şöyle. Ben neden bu kadar sinirliyim? Demek ki benim karakterimde bir sorun var. Ben yetersizim. Allah beni bildiği gibi yapsın. Benden bir çocuk olmaz. Sen kim köpeksin ki?
Bitmek bilmeyen dev bir iç hesaplaşma. <laughs> Fark yeterince net oldu sanırım. Birincisi gözlem, ikincisi kendine zulüm. Öz farkındalık bir psikolojik işkence aleti değil, kendini tanıma aracı. Bu yüzden felsefede ve psikolojide sürekli kendi gölgenle barış diyorlar. Bilinçaltı bölümünde konuşacağız o gölgeyi. Yani bastırdığın ve sakladığın yanların. Onları tanımadan sadece iyi ve güzel olanı görmeye çalışırsan o gölge bir süre sonra seni yönetmeye başlar. Yani öz farkındalık sadece bir meditasyon seansından ibaret değil. Güçsüz yönlerinle de yüzleşebilmek için attığın o ilk adım. Tabii burada esas konu şu. Orada bulacaklarınla yüzleşebilecek misin? Yoksa çoğumuzun yaptığı gibi kaçacak mısın? Gelelim öz farkındalığın boyutlarına. Uzman bireyler öz farkındalığın iki boyutundan bahsediyorlar. Birincisi içsel farkındalık, ikincisi dışsal farkındalık. İçsel farkındalık adı üstünde. Ne hissettiğini ve neden hissettiğini bilmek. Dışsal farkındalıksa başkalarının seni nasıl gördüğünü fark etmek. Burası çok önemli çünkü bazıları öz farkındalığı sadece kendi duygu ve düşüncelerinin farkında olmak zannediyor. Halbuki başkalarının seni nasıl gördüğünü fark etmek de tıpkı kendi duygu ve düşüncelerinin farkında olmak gibi öz farkındalığın olmazsa olmazı. İkisi dengede ise şahane, diyecek hiçbir şey yok. Ama fazla içselsen kafayı yiyebilirsin. Fazla dışsalsan da kim olduğunu unutabilirsin. Hani bazen hiç gereği yokken kendimizi yerin dibine sokarız ya da tam tersi hiç alakası bile yokken kendimizi yerlere göklere sığdıramayız ya. Neden biliyor musun? Çünkü insan kendini kandırma konusunda dünyanın en gelişmiş canlısı. Bak bu konuda son dönemlerde oldukça popüler bir hanımefendi var. TaschaEurich. Hatta İçgörü diye de bir kitabı var. Merak ediyorsan bir kurcalayabilirsin. YouTube'da da bolca videosu var. TaschaEurich ve ekibi bu konuda bir araştırma yapıyorlar. İşte kendinizin farkında mısınız minvalinde sorular var. Araştırmaya katılanların %95'i ben kendimin farkındayım diyor. Bu ne demek? Yani neredeyse herkes. Ama gerçekte bu oran kaç biliyor musun? %10 civarı. Yani 10 kişiden 9'u aslında kendinin farkında değil ama bu durumun da farkında değil. Bir nevi Inception hali. <laughs> İnanılır gibi değil. Peki sen hiç düşündün mü gerçekten kendimin farkında mıyım diye? Bayağı çetrefilli bir konu, kesinlikle tavsiye ederim. Ama şimdiden söyleyeyim, muhtemelen sen de benim gibi o %95'lik kısımda olduğunu düşünüyorsun. Kendi zihnimiz bizi korumak adına adeta bir komplo kuruyor. Gerçeği bilmediğimiz için rahatız ama bu rahatlık yüzünden kim olduğumuzu bilemiyoruz. Onun için buradayız ya zaten. Kendimizi arayıp kurtarabilmek için.
Şimdi gelelim bu trajikomik yanılsamanın nedenlerine. Neden bu kadar çok insan kendini tanımadığı halde tanıyorum zannediyor? Bunun nedenlerinden birincisi gizli özgüvensizlik ve rol yapma ihtiyacı. Çoğumuz hayatın bölümlerine uygun maskeler takarak dolaşıyoruz, değil mi? Bu maskeler bizim olmak istediğimiz kişiyle olduğumuz kişi arasındaki uçurumu kapatmaya yarıyor. Ve maalesef bu rolü zamanla o kadar iyi oynuyoruz ki bir süre sonra o maskenin kendimiz olduğuna inanıyoruz. Durum böyle olunca da gerçekten kim olduğumuzu sormaya gerek bile duymuyoruz. İkincisi bilişsel hatalar. Dunning-Kruger etkisi gibi yanılgılar nedeniyle oluşan ben zaten kendimin farkındayım, her şeyi de biliyorum moruk rahatlığı. Ama buradan sana bir şey söylemek istiyorum kendini iyi bilen insan. Eğer bir konuda yeterince bilgi sahibi değilsen o konuyu ne kadar az bildiğini bile fark edemezsin. Bence bu konu bizim zaten genel bir problemimiz. Ve son olarak tabii ki konfor alanı. İçimizde bizi korumak için çalışan, değişme sen böyle güzelsin diye fısıldayan bir ekip var. Ve eğer kendimizle ilgili bir şeyin yanlış olduğunu fark edersek bunu düzeltmek için enerji harcamalı ve risk almalıyız, değil mi? Ama şimdi kim bununla uğraşacak? <laughs> Dolayısıyla beynimiz de o %95'lik dilimdeki konforlu alana inanmaya devam ediyor. Şimdi burada durup birkaç saniyeliğine kendimize dışarıdan bakalım. Acaba o bahsedilen %10'luk kısımda mıyız? Yoksa o %95'lik guru takımında mı? Bunu biraz daha anlamak için öz farkındalığı yüksek ve düşük olan insanların günlük hayattaki bazı özelliklerini inceleyeceğiz. Şimdi bir bakalım yüksek farkındalık sahibi insanlar nasıl davranıyor? Birincisi neden yerine ne sorusunu kullanıyorlar. Bir sorunla karşılaştıklarında bu olay neden beni buldu diye hayıflanmak yerine ne yapmalıyım gibi eyleme yönelik sorular soruyorlar. İkincisi geri bildirimi açıklar. Bu insanlar eleştirildiğinde hemen savunmaya geçmiyor. Önce bir dinleyip olaydaki kendi paylarını sorguluyorlar. Üçüncüsü net sınırlar koymaları. Ne zaman evet ya da ne zaman hayır diyeceklerini net olarak belirliyorlar. Ve böylece kendi sınırları içinde sürekli savaşmıyorlar. Dördüncüsü hatalarıyla barışıklar. Hata yaptıklarında kendilerini yerden yere vurmuyorlar. Bu bir deneyim de öğrendim deyip yollarına devam ediyorlar. Şimdi gelelim düşük farkındalık özelliklerine. Birincisi sürekli suçlama hali. Hayatlarında ters giden her şey sanki başkalarının suçuymuş gibi davranıyorlar. Kendilerine asla bakmıyorlar. Bildin değil mi? Hani şu sizin ofisteki. <laughs> Neyse devam. İkincisi savunmacı tavır. En ufak bir eleştiride bile hemen savunmaya geçerler. Başkalarının onlara dürüst olmasını istemezler çünkü bunu kaldıramazlar. Yapılan eleştiri yapıcı bile olsa bu tutumları maalesef yine de aynıdır. Üçüncüsü duygu karmaşası. Ne hissettiklerini tam olarak adlandıramazlar. Sadece canım sıkkın deyip geçerler. Aslında hissettikleri yorgunluk mu, öfke mi yoksa hayal kırıklığı mı ayırt edemezler. Dördüncüsü ani kararlar. Genellikle anlık duygularla düşünmeden hareket ederler ve sonra pişman olurlar.
Bu saydığım özellikler bize sadece birer ayna tutuyor. Yani olayı biraz daha anlayabilelim diye verilmiş örnekler. Hangi tarafta daha fazla özelliğin olduğu şu an bizim konumuz değil. Cevap ne olursa olsun kendini yargılama lütfen. Zaten amacımız iyileşmek değil mi? Farkında olmanın bize ne faydası var? Bir kere her şeyin başlangıç noktası burası. Kendini tanımadan duygusal zekanı, dolayısıyla da ilişkilerini ve kariyerini geliştiremiyorsun. Daniel Goleman diye bir dayımız var. Kendisi duygusal zeka alanında epey meşhur biri. 1995 yılında yayınlanmış Duygusal Zeka isminde bir de kitabı var. Daniel Bey diyor ki, öz farkındalık duygusal zekanın çekirdeğidir. Yani tüm o başarılı, mutlu, yaratıcı insan hikayeleri buradan çıkıyor. Bugün artık duygusal zeka IQ'dan bile daha çok aranan bir özellik haline gelmedi mi? Düşünsene, müthiş zeki bir arkadaşının mı olmasını istersin? IQ'su 1500, yoksa duygusal zekası yüksek, seninle dertlenip ağlayabilen bir dostu mu? Tabii maalesef herkes bu farkındalık oyununa full paket başlamıyor. Ama sorun yok. Çünkü dediklerine göre farkındalık tıpkı bir kas gibi. Çalıştıkça gelişebiliyor. Ve bu konuda en çok işe yarayan şey neymiş biliyor musun? Kendine basit sorular sormak. Bugün ne hissettim? Beni ne tetikledi? Ve bu tepkim bu duruma gerçekten değer miydi? Çünkü bazen bir söz ya da bir bakış bizi o kadar tetikleyebiliyor ki normalde vermeyeceğimiz tepkileri veriyoruz. Bunu inkar etmeye gerek yok çünkü eminim ki hepimizin başına gelmiştir. Ve bundan kurtulmanın yolu farkında olmayı alışkanlık haline getirmek. Bir de benim çok sevdiğim bir yöntem daha var. Adı da dürüstlük randevusu. Kendine dürüst birini buluyorsun, seni gerçekten seven ama gözünün yaşına da bakmayan biri. Bir çay kahve falan bir şey ısmarlayıp ona soruyorsun. Beni nasıl görüyorsun ama lütfen dürüst ol. Sonra sadece dinlemen gerekiyor. Savunmaya geçme, bıçağını <laughs> yavaşça çantana koy ve sadece dinle. Bunu bir keşif aşaması gibi düşün. Dışarıdan gelen bu geri bildirimler kendi içimizde görmediğimiz kör noktaları aydınlatacak. Bir harita gibi yani. Eğer kendimizi kurtarmak istiyorsak önce nerede olduğumuzu bilmeliyiz değil mi? Kolay değil biliyorum çünkü bu tarz geri bildirimleri biz gıybet formunda severiz. <laughs> Ama burada işin amacı farklı. Buradaki amaç hem yapıcı hem dürüst olabilmek. Umarım etrafınızda böyle insanlar vardır. Konuyu yavaştan toparlayacak olursak, farkında olmadan gelişemiyorsun. Gelişmeden tatmin olamıyorsun. Tatmin olmayınca da hep bir eksiklik hissediyorsun. Hani bazen çok acıkırsın ama gözünü doyuracak bir tabak yemek yerine dolapta ne bulursan tırtıklarsın ya. Sonunda karnın dolar ama tatmin olmadığın için doymazsın. Hayat da bazen aynen böyle hissettirmiyor mu?
Bu döngüyü kırmanın yolu kendine dürüst olabilmek. Ama hangimiz kendimize bu kadar dürüst olabiliyoruz ki? Bir kere kendinle yüzleştiğinde her şey kişiselgelişim kitaplarındaki gibi toz pembe olmuyor. İlk kez kendi sesini kaydedip dinlediğin anı hatırlasana. İrkilmiştin değil mi? <laughs> Ben hatırlıyorum. Kesinlikle ben olamam demiştim. Meğer daha önce hiç böyle net duymamışız ki kendimizi. Bir de bizim zamanımızda bunlar kasetle, teyiple yapılıyordu. Teknolojiyi sen düşün. O ilk an çok acayipti gerçekten. Utandığımı, şaşırdım ama en çok da güldüğümü hatırlıyorum. Hangisinin doğru olduğunu bilmediğim için tüm tuşlara <laughs> bastım herhalde. İşte diyorum ki acaba kendinle yüzleşmek, kendi sesini kayıttan ilk kez duyduğun o irkilme anı gibi mi? Evet, kendinle yüzleşmek bazen rahatlatmıyor olabilir. Konforsuz bir durum, farkındayım. Ama bundan korkmanın ağırlığı kadar da yorucu değil bana kalırsa. Zaten bence mesele kendini tamamen çözmek değil bu arada. Kendinle yaşamayı öğrenmek. Hayat bir farkındalık yarışması değil. Zaten hayat herhangi bir yarış için yeterince uzun ve adil de değil. Kendini çözmeye çalışırken sağlam ayarlarını da bozma. Kendimizi tanıdıkça bize iyi gelen şeyleri bulma ihtimalimiz artıyor. Hepsi bu. Ve son olarak kendinle dalga geçebiliyorsan öz farkındalık zaten başlamış demektir. Görüşünceye dek aklınıza mukayyet olun ve kendinize iyi davranın.